Survivor'da bu hafta hangi kadın yarışmacı elendi? Sevgi mi? Dilşah mı? Meryem mi? Ayşe mi? Yoksa Yağmur mu? Bakın kim bu hafta Survivor'a veda ederek Türkiye ailesinin yanına döndü. Olaylı düellodan görüntüler. Ortalık bayağı bir karışacak. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta potada 5 kişi var sayılır. Bu hafta potaya giren 4 isimden kaybedenle Yağmur bir final düellosu oynayacak. Ve kaybeden bir isim maalesef ki bu hafta Türkiye'ye veda etmiş olacak. Çünkü bunun sebebi geçtiğimiz hafta Almeda elendiği için hem yarışmacılar psikolojik olarak sıkıntıdaydı, hem de zaten halihazırda bir kadın yarışmacı gittiği için sayı bozuldu. Her şey finale göre ayarlandığı için bir kadın elemesini bir haftalığına ertelediler. Bu yüzden normal şartlarda Yağmur geçtiğimiz hafta elenmesi gerekiyordu. Fakat bu hafta tekrardan potaya girdi. Ve düello gerçekten bayağı bir olaylı döndü. Çünkü kırmızı takımın sadece bir kişi potada olsa bile mavi takımın hepsi potadaydı. Ve gerçekten düello o kadar kan revan geçti ki kavgalar, dövüşler gerçekten Survivor'da yaşanmış en iyi düellolardan birisiydi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu hafta elenerek Türkiye'ye ailesinin yanına dönen bu 5 kadın yarışmacıdan isim net bir şekilde maalesef ki Yağmur olacak. Zaten hem sakatlığından dolayı hem de bildiğimiz gibi Survivor yakından takip eden herkes bilir ki Yağmur bir aydır neredeyse hiç oyun kazanamıyor. En güçsüz sayılabilecek Sevgi'ye bile o kadar çok oyun kaybetti ki bu hafta Survivor'da kalmasının hiçbir şekilde ihtimali yok. Maalesef bu hafta elenen isim Yağmur olacak. Arkadaşım sence Yağmur elenmeyi hak etti mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın.